Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Flag Wars diye bir oyun oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kırmızı ve mavi takım var. Biz mavi takıma giriyoruz. Evet arkadaşlar. Silahımız var şöyle. Arkadaşlar bu oyunda bayrakları çalmamız lazım. Bu bayraklar bizim. Bu bayrağı bizim bayrağımız arkadaşlar. Bunu almalarına izin vermeyeceğiz. Şaka yaptım tabii arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni girdim, hiç bilmiyorum oyunu. Hayır! Oğlum sen hayırdır? Lan dört kişi adamı vuramıyoruz ya. He, adam vurduk. Ama arkadaşlar çok zordu gerçekten. Aa, ölüyorum. Aha arkadaşlar burada bir tane daha var. Arkadaşlar kafasını çıkarmış adam. Adam kafasını çıkarmış. Adam kafasını çıkarmış. Baksana. Bakıyor böyle. Neye bakıyorsun? Simit var, poğaça var. Neye bakıyorsun? Arkadaşlar şunu hemen vurayım. Bu bizi vuramaz. Bakın noob. Görüyor musunuz? Boşa sıkıyor. Ha, vurdum. Ha, bunu da böyle öldürelim arkadaşlar. Arkadaşlar bazuka var elinde bunun. Sen bazukayla beni öldürmeye mi çalışıyorsun ha? Böyle olur sonun kardeşim. Bazukaya güvenmeyeceksin her zaman. Ha, böyle ölürsün işte. Arkadaşlar pusa da biliriz aslında. Bu ne? Aa, bu bizim. Arkadaşlar pusmayı da şöyle yapacağız. Şunu şöyle vuracağız arkadaşlar. Vuramadık arkadaşlar. Vuramadık. Ama arkadaşlar böyle olmaz. Benim prolumu şimdi göreceksiniz siz. Siz hayırdır? Siz hayırdır kardeşim? Siz Muhittin'e karışmışsınız. Siz Muhittin'e karışmışsınız. Arkadaşlar burada parası var mı? Aa! Bunda parası var. Kaçıncı ölüşümüz bu ya? Vallahi daha ölemem artık, yeter. Gelin buraya. Buraya gelin lan yiyorsa. Bazukayla uzaktan sıkmak kolay. Bir de gelin bir versus he? Öyle kolay kardeşim bazukayla uzaktan indirmek. Ha, böyle iş. Sonunuz böyle olur kardeşim. Gel. Gel. Aa, tak. Gitti. Gel. Arkadaşlar pusuyorum şu an. Zınk.
Aa, arkadaşlar olmuyor ya. Neyse yaparız bir şekilde. Tabi öyle uzaktan sıkmak hoş. Gel bir de bir versus he. Abo abo. Ya bak ya. Gel buraya gel sen, hayırdır. Bak arkadaşlar bu bomba atıyorlar bana. Ben de bomba atayım da siz de görün aynen. Al. Al. Patla. Patla. Ne oldu? Aa. Yine öldük. Arkadaşlar çok ölüyorum artık. Yeter. Adamın parası var. Parası var, yoksa alamaz bu kadar eşyayı. Şöyle sıkayım. Ya yeter ya, sen de beni artık ya. Vallahi bak bu Domino's kafalı şey ikide bir öldürüyor beni. Silah alınıyor mu galiba? Silah alınıyor galiba. Alınıyor mu galiba ne ya? Hemen silah alalım alınıyorsa. Bu ne? Spankram. Buradan a, silah alabiliyoruz ama arkadaşlar çok pahalı. O yüzden alamıyoruz arkadaşlar. Ya şöyle iyi bir silah alayım böyle M dört yüz on altı. Alırım alırım. Garibanın yüzü gülür mü la? Arkadaşlar çok Valorant oynadım ben. Aslında. Sınk. Aa! Füzeci manyak. Arkadaşlar aslında baya Valorant delisiyim ben. Gördüğünüz gibi. Vururum böyle adamı. Adamı ağlatırım yani. Ama arkadaşlar pek vuramıyorum. Şu an nedense böyle oldu. Lan artık adamda silah yani yok. Vursanıza şunu. Oha adam ölmüyor. Adamı görmediniz mi? beş tane headshot attım. Adam hala yaşıyor lan. Ama o. Böyle olmaz ki be kardeş. Bende de şive oldu bir anda. Şu alamıyoruz mu? Spankram öl. Arkadaşlar ben vuramıyorum adamı ya. Ya toprak girdi araya. Ola he ha midi victory in this way. Dola. Abo arkadaşlar adamlar dibimize geldi.
Ölmüyor. Ölmüyor arkadaşlar. Oyuna odaklandığım için susuyorum. Susmayayım, konuşayım. Video olmaz çünkü. Arkadaşlar çok zor. Çünkü adamlar pro ve biz daha oyuna yeni girmişiz. Hiçbir eşyamız yok. Item yok. Sıfır. Item yok, sıfır. Arkadaşlar çok pusuyorlar. Çok pusuyorlar. O yüzden artık yeterli bu. Yani öleyim ama yine de şunlar artık bir gözükmesin. Değil mi artık? Çok oldu. Gözükmesin diyorum. Gözüksün yani. Ha böyle vururlar. Ha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ağlıyorsun. Abo füze attılar la. Ağla ağla. Anca oyuna Robux yatırıp bir şeyler yapabilirsiniz. Arkadaşlar ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Artık ölmüyorlar ya. Oğlum bu nasıl proluktur? Proluktur diyorum ya. Robux'luktur. Yeah boy. Aa, berabere arkadaşlar. Tabii ben oyuna girince pro olduğum için hemen adamları öldürdüm. Ben öldürüyorum, onlar alıyor. Laboratuvar çöl olsun. Bu adam üç kere bastı. Bu nasıl oluyor ya? Laboratuvar olsun. Ben e, kırmızı kırmızı kızıl. Kırmızı kırmızı kızıl. Hadi hadi hadi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Olay.